Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.
Yunan mitolojisindeki Pandora'nın kutusunu duymayan yoktur herhalde. Pandora, tanrıların armağanı anlamına gelir. Pandora, Zeus'un emriyle yaratılan ilk ölümlü kadındır. Bu bir mit hikayesi tabii ki. Mitolojiler bulundukları toplum için kutsal olan bir öyküyü anlatır. İşte şimdi benim anlatacağım bir yaratılış öyküsü. Bu mite göre çok uzun bir süre, özellikle Altın Çağ boyunca ölümlüler ve ölümsüzlerin bir arada yaşadıkları dönemde yeryüzünde yalnızca erkekler bulunmaktadır. Prometheus'un tanrıları aldatarak ateşi çalmasına kızan Zeus onu cezalandırmaya karar verir ve Hephaestus'a bir parça toprak alarak suyla karıştırmasını ve bu karışıma bir insan sesi eklemesini ister. Tüm tanrıların güzellikleri bu yaratılan insana hediye edilir. İşte ortaya çıkan kişi bir ölümlüdür ve Pandora'dır. Tanrılar Pandora'yı yeryüzüne göndermeden önce ona bir kutu hediye ederler ve derler ki sakın bu kutuyu açmayacaksın. Fakat meraklı Pandora yeryüzüne indikten sonra kutunun kapağını açar. Hemen kapatmaya çalışsa da maalesef kutunun içerisindeki hastalıklar, acılar, kederler dünyaya yayılır. Kutunun kapağını kapatır, içinde tek bir şey kalır, o da umuttur. İşte biz iklim haberleri yolculuğumuza umutla başlamak istiyoruz. Evet, Antakya TV'den herkese merhaba. Ben Yasemin Mıstıkoğlu. Neden böyle bir çaba içerisindeyiz? Neden iklim haberleri yapmaya çalışacağız? İşte biz Pandora'nın umudunu kullanarak bu haberleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Çünkü iklim krizi, iklim haberleri artık gündemde çok fazla ve bunu ekrana taşımaya ekip olarak karar verdik ve haftada bir karşınızda olacağız. Şimdi ben yerime geçiyorum, bilgisayarımın başına geçiyorum. Size birkaç bilgi aktaracağım. Daha sonra yine birlikte olacağız. Neden bu çabanın içerisindeyiz? Kısaca onu anlatmak istiyorum. İklimler değişiyor. Biz bunu zaten fark ediyoruz. Hani herkes birbirine havalar artık çok sıcak, işte yağmurlar artık eskisinden farklı zamanlarda yağıyor, işte hava kirliliği var. Yani bu gibi söylemler aslında iklimlerin değiştiğini gösteriyor. Ha, iklim değişikliği olağan bir süreç, evet. Fakat asıl problem olan, asıl sorun olan zaten iklim değişikliğinin insan eliyle yapılıyor olması. Bizler işte bu insan eliyle yapılıyor olan iklim değişikliği üzerinde duracağız. Doğal süreç olan iklim değişikliği zaten dünyanın oluşumuna neden olan bir süreç. Yani volkanların patlaması, kıtaların yerinden oynaması, bunlar binlerce, milyonlarca, milyarlarca yılda oluşmuş şeyler. 4,5 milyar yaşında dünyamız. Dolayısıyla bu süre içerisinde birçok değişiklik tabii ki olmuş. Ama biz son 200 yılda yaşanan iklim değişikliği üzerinde durmak istiyoruz. Çünkü bu son 200 yılda, yani sanayi devriminden sonra yapılan iklim değişikliği, yaşanan iklim değişikliği işte insan eliyle yapılan iklim değişikliği. Yani ne demek insan eliyle yapılan iklim değişikliği? Şu demek: yaktığımız kömür, kullandığımız petrol, doğalgaz, işte bunlar havaya bir takım gazlar salıyorlar. O gazlar dünyanın dengesini bozuyor. Aslında o gazlar, bunlara seragazları diyoruz. Daha sonra detaylı anlatacağım ama bu gazlar aslında zaten dünyada var olan gazlar. Bu gazların oranı arttı. Oran artınca dünyanın dengesi bozuldu. Nasıl bozuldu? Dünyanın, yani yeryüzünün sıcaklığı artmaya başladı. Şöyle düşünün, 4,5 milyar yaşındaki dünyanın sanayi devrimine kadar, yani 1900'lü yılların başına kadar, 19. yüzyıl başına kadar dünyanın sıcaklığı sadece 1 derece artmış. Fakat son 200 yıldır 1,5 derece artmış. Yani bu da insan eliyle oluşan bir artış. Ne oluyor dünyanın sıcaklığı artınca? İşte buzullar eriyor. Evet, buzullar eriyince denizlerdeki su seviyesi yükseliyor. Su seviyesi yükselince sular altında kalan adalar olacak. Deniz seviyesindeki şehirler olacak. Mesela işte İskenderun'da yaşıyoruz. İşte Samandağ hemen burnumuzun dibinde. Eğer böyle devam ederse, hiçbir önlem alınmazsa 2100 yılında Türkiye'deki su miktarının 46 santim yükseleceği uzmanlar belirlemiş. Ne olacak bu durumda? Buralar sular altında kalacak. Ha, ben o tarihe kadar yaşamam diyor genelde bizim jenerasyon. Evet, biz yaşamıyoruz ama bizim çocuklarımız, torunlarımız bunları görecek. Biz çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Dolayısıyla bu tehlikeleri felaket olarak tamam düşünmeden, tıpkı programın başında söylediğim gibi umutla yaklaşarak almamız gereken önlemler var. Hem biz vatandaşların, sivil vatandaşların bu konuda alması gereken önlemler var. Hem karar alıcıların alması gereken önlemler var. Bizlerin yapmaya çalıştığı bu programda kamuoyu oluşturmak, karar alıcıları etkilemek, birbirimize bunları anlatarak alışkanlıklarımızı değiştirmek. Örneğin plastiklerden kurtulmaya çalışmak. Örneğin sürdürülebilir kıyafetler kullanmak. İşte bu programda bu konudaki bildiklerimizi size aktaracağız. Sizlerin Düşüncelerinizi de tabii ki merak ediyoruz. Sizler de bize bu konuda geri bildirim yapabilirsiniz. Yani kimseyi umutsuzluğa sürüklemek tabii ki istemiyoruz ama bunlar var olan şeyler. Bunları ben de yeni yeni öğreniyorum. Ben de iklim haberciliği konusunda yeni adım attım. 3-4 aydır bu konuyla ilgileniyorum ama hakikaten Türkiye'de bu konuda çok ciddi çalışan kuruluşlar, uzmanlar var. O bilgileri, teknik olan bilgileri daha yalın bir hale getirerek sizlere aktarmak benim ve Antakya TV'nin yapmak istediği. Biz gerçekten çok heyecanlıyız ekip olarak. Umarım sizler de bu konuya ilgi duyarsınız. Umarım sizlere aktaracağımız bilgiler bir nebze de olsa kafamızda soru işaretleri yaratacak olursa biz görevimizi yerine getirdiğimizi düşünüyor olacağız. Bu bizim ilk programımız. Bundan sonra her hafta aynı saatte, aynı günde birlikte olacağız. Çok konu konuşacağız. Kömürü konuşacağız, suyu konuşacağız, sürdürülebilir kıyafetleri konuşacağız. Bu konuların hepsi bizlerin çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için ele alacağımız konular. Bizler çocuklarımıza tarla, bağ, bahçe, para, pul, araba, ev bırakmak için gerçekten büyük bir çaba sarf ediyoruz. Ama bizim asıl çaba sarf etmemiz gereken nokta onlara yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bizim kuşak özellikle bu konuya biraz duyarsız kalmış. Yani annelerimize ve babalarımıza bakıyorum, hatta dedelerimiz zaten öyle. Hepsi savaştan ve yokluktan gelen insanlar olduğu için hala evlerinde 40 yıl önce almış olduğu plastikleri kullanan evler var. Benim annemin evinde plastik bir süzgeç var. Herhalde ben doğduğum zaman almış. Bizden sonraki kuşak, yani Z kuşağı dediğim benim çocuklarımın kuşağı, bu tarihlerde bizler hayatta olacağız, bizler karar alıcı olacağız diyerek sizlerin bıraktığı kötü dünyada yaşamak istemiyoruz diye çocuklar zaten bu konunun bilincindeler. Ama bizim kuşağımız, ben zaten o tarihte yaşamayacağım diyen o kadar çok kişi görüyorum ve duyuyorum ki bu konuda sorumluluk almamız gerekiyor. En azından akşam yatarken ben de bugün doğa için, çevre için, dünya için şunu yaptım ya da yapmadım demesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bu haftalık bu kadar diyelim. Antakya TV olarak herkese hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.